Sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta yine roket yapacağız. Sebebi önceki videomu ben izledim, roket yaptığım videoyu. Çok karanlıktı. O yüzden bir tane daha yapmaya karar verdim. Ve videolarda alt yazı yapayım mı söyleyin. Yani alt yazı ekleyeyim mi söyleyin. Bir de yapmamı istediğiniz şeyler varsa yaparım. Şimdi ilk başta bunu böyle koyup 1, 2, 3 koyuyoruz. Sonra bunu zaten yani anlaşılıyor böyle böyle bu şekilde bir kare gibi. Yani Creeper'ın ayakları böyle olur ya, onun gibi işte. Sonrasında da yapışık balçık bloğumuzu alıp böyle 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 böyle. Sonra bunu böyle yanlış koydum. Böyle böyle. Sonra bunu böyle böyle böyle. Sonrasında gözlemcimizi alıyoruz. Bunu böyle koyuyoruz. Bunu böyle. Sonrasında da balçık bloğunu 1, 2, 3. Sonra bir elmas bloğu. Şuradaki ikinci kısımdan arkadaşlar gözlemci koyuyoruz ama ikinci kısımda olması çok önemli. Şöyle ikinci kısımda, evet, yani o kadar bakıyorum çünkü ikinci kısımda olmazsa olmuyor. Hop, bunu böyle böyle, ay yanlış koydum. Alta bakması gerekiyor arkadaşlar gözlemcinin. Böyle. Sonra yapışkanlı pistonda onu bir altına böyle. Yapışkanlı piston, yapışkanlı pistonun arasındaki fark şudur. Yapışkanlı piston çeker ama piston çekmez. Evet, yanlış koydum. Evet. Şimdi de buraya bir tane elmas blok koyup geri çıkıyoruz. Bakın gördüğünüz üzere uçuyor. İpek'le birlikte roket istasyonu. Dıt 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 dıt. Son 3, 2, 1 kalkmıştır. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bir saniye. Bay bay şeyimi de yapalım. Şöyle bay bay.